Aziz Yıldırım'dan Ali Koç'a teklifGianni Infantino, ofsayt kuralını değiştireceğiz. Galatasaray'ın yeni başkanı Burak Elmas olduCem Yılmaz Şenol Güneş'in tercihlerine dikkat çektiKocaelispor 4-0 Sakaryaspor MAÇ ÖZETİ26' Sinan GümüşVitor Pereira yönetimindeki Fenerbahçe'de yeni transferler Steven Caulker ve Serdar Dursun ilk maçına çıkıyor. Sarı lacivertli kulüp, pandemi kuralları nedeniyle Topuk Yaylası'ndaki maça seyirci alınmayacağını duyurdu. Fenerbahçe, 3-4-3 dizilişiyle sahaya çıktı. 17.00'de başlayacak karşılaşmayı yayınlayan kanal yok. Maçın canlı skoru bu sayfada olacak.